Önceki bölümde Barley'i, Büyücü Barley'i, Nita'yı, El Primo'yu, Jessie'yi, özel etkinlikleri birazcık 100 kupa Nita, birazcık 100 kupa Jessie yapmıştık. Jackie'yi açmıştık, kulüpleri açmıştık ve Colt'u açmıştık. Aynı zamanda Shelly'yi 7 seviye yapmıştık. Selamlar dostlarım, ben Meguru, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sıfırdan Brawl Stars serisinin ikinci bölümündeyiz. Hemen başlayacağım. Önceki o bölümden sonra ne yaptığımı sizlere göstermişimdir büyük ihtimalle. Böyle böyle özetler olacak önceki bölümlerden. Bu yüzden siz de kaçırmamış olursunuz. Bu seriye bayağı bir önem vereceğim. Ve hedefimiz direkt birinci sezonda 10.000 kupa olmak olacak. Ondan sonraki serilerde yine 10.000 kupa 10.000 kupa kasacağız. Her neyse hemen başlayalım. Kupası bu şekilde birazcık daha düşük olan karakterler var. Bunların hepsini 100 kupa yapmak istiyorum bu bölümde. Birazcık Edgar'ı kasmıştık biliyorsunuz ki. Daha doğrusu Edgar'ı kastığımı görmediniz ama olsun. Çünkü Edgar'ı o ara bölümde kasmıştım. Ben onun kaydını aldım ama video olarak atmadım. Çünkü bir sonraki bölümde çok daha fazla büyük hedeflerimiz olacak. Bu arada Shelly'yi de 9 seviye yaptık. Bu yüzden bu videoda da ben daha çok Shelly'yi kasmak istiyorum. O yüzden hemen başlayalım. İnsanlar gerçekten iyi oynamıyor bu kupalarda. Ve bir hayli de bayağı düşük bir kupalardayız. Bu yüzden ben daha şimdiden karakterlerimi 1000 kupa yapmak istiyorum. Böylelikle çok daha büyük bir avantaj elde edeceğiz. Sezon kutularına belki çok daha erken erişebileceğiz. Bu yüzden ben hızlıca 1000 kupaya kasmak istiyorum. Mesela burada aldım. Mesela iyi bir oyuncu olsaydı burada bana koşmazdı. Ama dediğim gibi bayağı düşük kupayız. Bu yüzden çok daha kolay oluyor kasması. Şimdi devam edeceğim. Bir sürü görev var. Onların hepsini yapmak istiyorum. Bu arada 200 düşman yok etme görevi var ama benim şu anlık umurumda değil. Çünkü emoji sadece bir kozmetik biliyorsunuz ki. Kazandık ve sanırsam bayağı bir görev daha tamamlandı. Daha iyi oluyor. Gördüğünüz gibi zaten aksesuar bedava kill yani. Bu Mortis niye üstüme geliyor? Rook niye üstüme geliyor? Güzel. Sorun değil. Bir maç kaldı. Ondan sonra görevler tamamlanıyor. Görevler tamamlanmış oldu böylelikle. Şöyle bakıyorum. Bence güzel bir deneyim puanı kazanacağız ve star hediyelerini de açacağız. Hadi. Bir efsanevi bekliyorum artık. İkinci bölümdeyiz sonuçta. Bir efsanevi lazım diyorum ve alamıyorum efsaneviyi sanırım. Evet, destansı geldi sadece ya. En azından bir Rosa Moza çıksaydı keşke. 75 kupa güzel. 688 kupa olduk. 430 krediyle birlikte Dynamike'ı da açıyoruz bu bölümde. Bayağı bir karakter açtık bu arada. Hani bayağı iyi oldu. Kazandım ve Edgar'da da görevim olabilir diye Edgar'a geçmeye karar verdim. 15 kupa daha geldi ve 700 kupa olduk böylelikle. Star hediyesi umarım güzel bir şey çıkar. Çıkmadı. Tekrar oyna diye diye kasacağım. Birazcık daha kupa kasabiliriz. Bu arada Edgar'da <laughs> görevim yokmuş ne yazık ki. Kazandık. Bu maçı da kazandık. Çıkıyorum bakalım kaç kupa gelmiş. Bu arada 2 tane ender gelecek sanırım. Evet.
38 kupa daha güzel. 1000 kupa olma hedefimiz var. Zamanım çok fazla yok ama yine de çalışacağım. Diğer karakterleri 100 kupa yapalım bence artık. 1000 altınım var ama 1000 altın daha lazım. Jesse'yi 100 kupa yaptım. Sıra Barley'de, onda win streak de var. Bu yüzden daha kolay olur. Barley de 100 kupa olmuş oldu. Sandığımın aksine Barley'de çok büyük bir win streak yokmuş. Sadece 3 ve onu da zaten maçlarda <laughs> kastım. Ve böylelikle de Poco'yu da 100 kupa yapmış oldum. Bu arada birisi bana istek attı sanırım. 25 kupa geldi çünkü arada bir internetim kesildi. Bakıyorum. Bir tane eleman. Bakayım kim bu? Dur bakayım kim? Ben bu adamla 4 maç yaptığımı hatırlamıyorum. Bu adam, evet, aynı adam. Yani ilk arkadaşımız olabilir ama gerek yok. Çünkü ben arkadaşlarla <laughs> kasmak istemiyorum dediğim gibi. Arkadaşlar, şu an acayip garip bir durum oluyor. Millet 200 kupa falanız ama herkes takım. Buraya geldim çünkü birazdan onları satacağım. Özellikle şu Kit çok korkutucu. Bu yüzden onu bulmak istiyorum. Ne yapıyorsun Kit? Sıkı satmayacağım kral, korkma ya. Mesela satıyorum şu an hepsini. Bu Max falan sürekli Proud basıyor ve Mortis öldürmeyeceğim. Ama Mortis ölecek her türlü. Biraz ota bastım ve şansa bala kurtuldu. O Max'in ben ikinci olmasını istemiyorum. Bu yüzden direkt gideceğim, kafasına dalacağım. Güzel. İnsanlar cidden bu kupalarda bile takım olabiliyor. Yani garip bir durum. Bu maçtan sonra çıkacağım zaten. 300 kupa oldu. Birazcık kastım ben zaten. 70 kupa birden güzel. 923 kupa olduk. Abi artık ender verme. Vallahi bıktım ya. Hani cidden bıktım. Shelly'yi 300 kupa yapmış olduk. Ama hala 2000 altınımız yok. Bu yüzden birazcık da Edgar'a yönelmek istiyorum. Hadi devam. Ben kendi internetime bir daha katlanmak istemiyorum gerçekten. 100 kupa kastık, güzel. 1029 kupa olduk. Artık aşamalı modumuz da var ve aşamalıya kasabiliriz. Bu arada gizemli ve kara maskeli Edgar çıktı. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. <laughs> Teşekkür ederim. Aşamalı mod iyi oldu. Pro Pass'te güzel hediyeler alabiliriz. Bir sonraki bölümde de artık aşamalı falan kasabiliriz bence. Ama sanırım bir tane daha 9 seviye karakter lazım. Yok, öyle bir şey yok. Evet, cinler falan var, onları kasarız. Her neyse dostlarım, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.